Güle güle git Selin Hanım.
Levent.
Allah'ım sesi hala kulaklarımda çınlıyor.
Levent.
Sesi beynimdeyken ben nasıl katlanacağım bu hasrete? Nasıl baş edeceğim bu özlemle? Şuraya bak ya. Sesi kulaklarımda, hayali gözlerimde.
Hayal görmüyorsun şapşal. Gitmedim, buradayım.
Selin Hanım, Selin Hanım gitmediniz. Benim için gitmediniz değil mi? Tamam anladım, susun. Siz de beni seviyorsunuz. Gelin buraya.
Aslında havaalanına gidecekken bir telefon geldi. İş teklifini geri çekmişler.
Ha ondan. Kusura bakmayın birden coştum ben. Tamam. Önemli değil. Buradasınız ya. Buyurun.
Bavullar.
Ha ben alırım. Ben alırım. Buyurun.
Ben hallederim Levent'ciğim.
Çiçek var orada gül. Ben koydum. Selin Hanım, İstanbul size çok yakışıyor.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
İyi geceler. Yarın içinde günaydın. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Geldi. Bir gece ansızın geldi. Hem de bu gece. Bu gece ansızın geldi.
Aa yine o.
Bizim deli düzelmiş. Baksana şuna.
Bu gece ansızın geldi. Bu gece ansızın geldi. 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 Bu gece ansızın geldi. Bu gece ansızın geldi. O da beni sevebilir. Evet, bir ihtimal sevebilir beni. Bir ihtimal beni sevebilir. Selin Hanım beni sevebilir. Bir ihtimal de olsa, küçük bir ihtimal.
Pardon hocam.
Ne yapıyorsun lan sır? Kalk lan! Hayvan herif. İyice gemi azıya aldınız ha.
<clears throat>
Ne oldu? Şu Selin Hanım'ın işini bozabildiniz mi?
Selin Hanım'ın İtalya macerası başlamadan finito abi, rahat.
Oh, oh, oh. Çok güzel. Nasıl yaptınız anlatın bakayım.
Abi o şirketin başındaki CEO mudur nedir o adam yok mu?
CEO, CEO, CEO. Abicim CEO'yu tehdit ettik. Önce biraz böyle lagaluga yapar gibi oldu. Fakat inceden ızgaraya çekince Selin mesajı İtalya'ya gitti abi, rahat ya.
Abi herife la oğlum seni bu gökdelenin tepesine çıkarım oradan aşağı atarım deyince.
Aferin lan. Kedi olalı bir fare yakaladınız ha. Aferin, aferin. Selin Hanım kusura bakmasın. Onu kaybetmeyi göze alamam. Mümkün değil.